Ya da sen kendi kalbini duyabiliyor musun? Nasıl atıyor? Çok mu hızlı atıyor?
Başka ne yapacaksın?
Babadı.
Şimdi tansiyonu ölç.
Aa, bunu.
Sen var ya büyüyünce gerçekten doktor olacaksın biliyor musun? Ben de küçükken çok iğnelere meraklıydım. Sağlık Ay Allah kahretsin.
He.
Ama
Makasla beni mi keseceksin? Hı?
Saçlarını.
<laughs> Kestin mi?
Başka?
bu.
Ona ne yapıyorsunuz? He, vuruyorsun. Hı, tamam. Tamam. Şunda da nabzını da ölç bakalım.
No.
Yok, Bak bu ameliyatta kullanılır.
Bu.
Bu da ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Tansiyonu ölçecek.
<laughs> Tansiyonu da ölç bakalım onda da. Kaç? Aa, bak bunu buraya takman lazım ama benim bileğim kalın ya, takılmıyor.
O yüzden parmaklara takıyor.
Evet. Kaç çıktı acaba tansiyonu? 3 mü çıktı? Düşük çıkmış biraz.
Bu ne?
Orada ne var?
Eli.
Çok sevimli.
Abi.
Kaç bu? Takılmadın mı? Takalım mı? Ama takılmayacak galiba. Ha bak takıldı. Şu an ölçebilirsin.
Ne yapacaksın şimdi, unuttun mu?
Hı?
O olmaz bunu.
Ölçebiliyor musun?
Onu ne yapacaksın?
Bak mesela bunu neden kullanıyorsun?